Sekine ikinci bölüm. Şimdi ilk bölümde Kur'an'da ayet sandığı ile ilgili geçen ve aynı zamanda az kişinin ya da çok kişinin üzerine indirildiği geçen Sekine'nin Talmud'da da bu şekilde olduğunu söylemiştik. Yani Talmud onaylıyor Kur'an'ı. Ama şimdi Kur'an'ın düzelticiliğine gelelim. Şimdi bakın şu dikkat çekiyor ki Kur'an'da Sekine hep meleklerle birlikte geçiyor. Bakın Bakara 248 sandığın içinde Sekine vardı ya, sandığı melekler diyor taşıyordu. Bu ise şöyle dikkat çekiyor. Mesela Talmud'da Sekine hiç meleklerle birlikte geçmiyor. Meleklerden kopartılmış. Mesela sandık kendini taşıyordu diye yerler var ama melekler taşımıyor. Yani meleklerden Sekine'yi illa uzaklaştırıyorlar. Bunun bir mantığı var, onu söyleyeceğiz. Bakın Tevbe suresinde görmediğiniz ordular diyor Sekine ile birlikte, yani yine melekler. Sekinetini indirdi, görmediğiniz ordular. Yine melekler geçiyor. Şimdi Fetih suresinde de sekineti indirdi, yerin ve göğün orduları Allah'ındır. Yani burada orduların da indirildiği anlaşılıyor. Bu Fetih 18 ve 26'da ordular geçmiyor ama bu Fetih 4'te geçti ya, oradan yine aynı mana çıkıyor. Talmud'u gösterelim. Bak, Sekine 10 kişiyle birlikte bulunur. Bak ama sırf Sekine. Melekler falan yok. 3 kişi olduğunda Şekine de onlarla olur. 2 kişi olduğunda Şekine de onlarla olur. Yok. Bir kişi olduğunda Şekine de onlarla olur. Sadece Şekine olur. Ve ayet sandığından bahsederken de Şekine deyip duruyor ama hiç melekler yok. Şimdi hadiste birisi Bakara suresini okuyormuş. Atı da yanında bağlıymış. At huysuzlanmış. Sonra susmuş. Tekrar okumaya başlayınca at yine huysuzlanmış. Sonra yine susmuş. Başını kaldırıp göğe bakmış. Orada buluta benzer bir şey vardı. İçinde de lambaraları andıran pırıltılar gördüm. İşte bu sekinet ve melekler. Peygamberimiz diyor ki onlar meleklerdi. Başka birisi de buluta sekinet diyor. Yine buna benzer bir görülmüş. Yani sekinet meleklerin de içinde olduğu bir bulut. Yani meleklerle direkt bağlantılı. Ama Talmud niye hep melekleri dışlıyor? Çünkü onlar sekineye ilahi varlık diyorlar. Tevrat'taki bir takım cümleler var işte. Benim için kalacağım bir yer yapmayacak mısınız efendim? Aranızda yaşayacağım, dinleneceğim bir yer yapın vesaire. Yani tabi bunu Tanrı'nın olduğu yere çevirmişler. İşte bakın Kur'an ne kadar önemli bir konuyu düzeltiyor.